Merhabalar.
Merhabalar.
Milletvekili olarak kimi görmek istersiniz?
Ben Orhan Erzurum'u görmek isterim. Çünkü kendisi milliyetçi, aynı zamanda çok dürüst bir karakteri olduğuna inandığım için Orhan Erzurum ve aynı zamanda Yağlıdere Belediye Başkanı Yaşar İbaş'ın olmasını tercih ederim.
Milletvekili olarak kimi görmek istersiniz?
Hiçbirini görmek istemiyorum.
Neden peki?
Çalışmıyorlar ki. Seçim zamanı geliyorlar bir iki ay oy toplamak için yalakalık yapıyor millet. Ondan sonra ortadan kayboluyorlar.
Giresun'daki e, siyasi temsilcilerden kimi milletvekili olarak görmek istersiniz? Aklınızda biri var mı?
Yok halihazırda.
Giresun'da milletvekili olarak kimi görmek istersiniz?
Orhan Erzurumlu.
Neden peki?
İyi adam.
Sizden de öğrenebilir miyim? Siz kimi görmek istersiniz?
Erzurumluyum.
Orhan Erzurum. Siz neden?
Hem soy ismi Erzurumlu, ben de Erzurumluyum. Hem de iyi işler yapacağını düşünüyoruz.
Kimi milletvekili olarak görmek istersiniz?
Benim milletvekili adayım vefat etti. Çok üzüldüm. Ergün Özdemir. O vefat edince şimdi de yeni adayım da şey olsun isterim. Kerim Aksu.
Sizden de öğrenebilir miyim? Siz kimi görmek istersiniz?
Osman abi dediği gibi inşallah Kerim Aksu kazanır.
Kimi görmek istersiniz?
Ben milletvekili olarak Giresun'da olsa Cemal Enginyurt'u görmek isterdim.
Peki Giresun'daki siyasilerimiz arasında kimi örnek gösterebilirsiniz?
Göstermek istemiyorum. Hiçbirisi bir şey yaramıyor. Bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.
Burası için çalışan, çalışan kimse gelsin. Yani götürmeye çalmayanlar gelsin.
Giresun'da kimi milletvekili olarak görmek istersiniz?
Vallahi ben şu anda milletvekilinden hiçbirinden memnun değilik ki. Hiçbirinden memnun değilik yani. Kim, kim çıkarsa bakarız ona göre işi yorumumuzu yaparız yani.
Peki şu çıksın dediğiniz bir isim var mı?
Şu anda şu çıksın dediğim bir isim yok.
Örnek veriyorum. Bu milletvekili olmalı diyebilecek olduğunuz bir isim soruyorum.
Bu belediye başkanımız fena değil, gene idare eder yani, bu iyi.
Aytekin Başkan'ı mı görmek istiyorsunuz milletvekili olarak?
Aytekin olabilir yani, olabilir.
Nurettin Canikli'yi görmek isterim yine.
Kimi anlayamadım?
Nurettin Canikli. Nurettin Canikli.
Ha, Nurettin Canikli.
Evet. Önce Allah sonra onlardır. Her şey bol. Hasan Ergün sıra beklemeyin. Tık geliyor. Önce Allah sonra onlardır. Allah onlara da verme. Onlara gelen bana gelsin. Canım feda M H P'ye, AK Parti'ye hepsine. Nurettin Canikli'ye, milletvekiline, Kadir Aydın'a hepsine.
Giresun'da kimi milletvekili olarak görmek istersiniz?
Vallahi hiçbirini görmek istemiyorum.
Neden peki?
Çünkü Giresun için faydalı hiçbir şeyini görmedik.
Mevcut vekillerin de çalışmalarından memnun değilsiniz o halde.
Memnun değiliz. Yapılan hiçbir iş yok. Aynı nasıl bıraktık? on sene, on beş sene önce aynı devam ediyor.
Şu isim milletvekili olmalı dediğiniz bir isim var mı?
Vallahi aklımda bir isim yok şu anda.
Milletvekili olarak hiç kimse.
Hiç kimsenin.
Milletvekilim var Giresun'da. Kimse çıkmaz.
Kim gelecek?
Mevcut milletvekillerini çalışmalarını beğenmiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Milletvekili görmedim ben ki.
Kadir Aydın var, Sabri Öztürk var, Cemal Öztürk var.
Millet yok, Aydın Maydın bunlar öyle bir şey yok.
Belediye başkanı görmedik ki bunu görsün.
Başka belediye başkanı, milletvekili. Milletvekili de Ankara'da duruyor, burada durmuyor. Geliyor buraya, geziyor, bir tur atıyor buradan, akşamdan Ankara'ya.
Peki sizin aklınızda bir isim yok mu? Giresun'da bu milletvekili olmalı dediğiniz.
Bir Allah buluyor. Öyle bir çıkarsa biri bakalım ileriden.
Parti söyleyeceksin, ondan görmek istediğini.
O zaman şöyle gidelim. Sırayla sayıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden kimi görmek istersiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi. Bektaşoğlu olsa iyi olur. Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nden.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nden milletvekili birinci sıradaki iyi. Osman Öder'i görmek isterim. Çetin Çakıroğlu. O da çok iyi, çok güzel.
Bir de e, yıpranmamış. Bana yıpranmamış adam lazım. Yeni. Ben ne yapayım yirmi senedir milletvekili yapan adamı ya? Yenisi lazım. Mesela İYİ Parti'den Ünzile çok iyi. Ünzile'yi yeniler lazım. Bu siyasetin yenilenmesi lazım. Bilhassa bu iki dönem, üç dönem milletvekillerinin bir kenara çekilip yeni yüzlerin gelmesi lazım. Değişmeli. Yürümüyor. Ben seni her gün görmekten bıkarım. Ama niye her gün göreyim seni? Başkasını göreyim bir de.
Giresun'da kimi milletvekili olarak görmek istersiniz?
AK Parti'den olmak isterim.
Yani AK Parti'den herhangi birini görmek istersiniz o zaman.
Eski belediye başkanı olabilir.
Kerim Aksu.
Evet. Başka da şu anda hiç milletvekilleri bir şey yapmadı Giresun'a. Hiçbir tanesi.
Mevcut milletvekillerinden memnun değilsiniz.
Hiçbirinden memnun değiliz. Çünkü bir şey yapmadılar. O yüzden.
Giresun'da kimi milletvekili olarak görmek istersiniz?
Vallahi çok ağır bir soru. Kişi konuşmak istemem. Giresun'da, Giresun'da ufku olan, Giresun için ufku olan, Giresun için bir şeyleri takip edebilen genç arkadaşlarımızın milletvekili olmasını isterim.